Herkese selam arkadaşlar tekrardan, ben Batu. Bugün abi bugün sizlerle bir şey yapmıyoruz ama bugün sizlere birkaç duyurum var. O yüzden video çekiyorum sizin için. Abi gördüğünüz gibi bir tane T R'de Challenger bir tane account kastık. Evet, benim Türkçe yine patlıyor. Gramerler patlıyor ama sorun yok, alıştınız artık. Ee, gördüğünüz gibi abi Challenger altı yüz elli L P bu hesap şu an. Ee, açıkçası yedi yüz L P'ydik ama ee, anla ki bir üç lose streak attık ki en son ayın onunda dokuzunda falan oynamışım. Yani kısacası bu hesapla da çok ranked atasım gelmiyor artık. Şöyle bir T R rank bir kasma olayımız vardı ama nickler biraz karışmış, niye böyle bilmiyorum. T R rank bir kasma olayımız vardı ama aşırı boş geldi, yalan yok. Ee, bu server çok kalitesiz çünkü arkadaşlar. Yani bu challenge olurken bile açıkçası bütün mentalimi verdim. Ee, ne oynayarak oldum diyorsanız Talon Evelynn oynayarak oldum. Zaten gördüğünüz gibi şöyle. Bir de arkadaşlar hemen bir şey eklemek istiyorum. Ee, sezon başı ben West'te kasmıştım. Yani bundan bir ay on gün öncesine kadar e, biliyorsunuz yeni sezon başlamıştı ve West'te kastım. Bu hesabım benim West hesabım. Ee, burada E U'da bir falan oldum. Ya World'de de bir oldum ama bu sıralama güncel değildi. E U'da bir sen World'da birsindir zaten. Yani bir de sezon başı ve gördüğünüz gibi burada E U doksan sekiz yazıyor. Yani sezon başı olduğunu anlayabilirsiniz. Master yirmi L P'li hiç kimse ilk yüze giremez yani şu anki e, sıralamada. Sezon başı olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bayağı güzel bir netle kastık bence gördüğünüz gibi. Çünkü geçen maçın pardon geçen sezonun Challenger Grandmaster klasmanıyla da oyunlar oynadığımız için zor maçlar döndü yani. Ee, bunu da bir duyuru geçmek istedim. Yani açıkçası bu sene kendimizi bayağı iyi noktalara getirdik aslında. Ama e, sezonun iki sezonun iki gün sonrası, üç gün sonrası Diamond'da falan düştüm tekrardan. Öyle olunca yani ama gerçekten yapacak hiçbir şey yok. Yani beş maç falan fena loser ki çok tiltti. Bayağı motivasyonumu falan kaybettim. Ve o yüzden hemen T R'ye geçip bir tane Challenger account kastık. Şimdi tekrardan bir West'e dönebiliriz. Ki delay'siz yayın yapmak istiyorum ben. Ve T R'de olunca delay'li yapmak zorunda kalıyordum. Ona bir bakacağız hala şu an. Yayın içeriği tam net değil. Bunun haberine geçeyim dedim. Bay bay. Karşılaşma geçmişini gösterirsem. Ee, daha çok ama Evelynn oynadık diyebiliriz. Talon daha az ama ikisini de oynamayı çok seviyorum. Şimdi benim size diyeceğim şey ee, YouTube'a atacağım o video tabii ki ama hani YouTube'u çok saldım ve tekrar içerik üretmek istiyorum. Ee, o yüzden Ee, bana fikirlerinizi yazmanızı istiyorum. Mesela ne tarz videolar çekeyim? Hani öğretici düşük elo videolar yine çekebilirim ama birazcık daha farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, bunun için hani aklıma net bir şey gelmiyor ama eğlenceli içerikler de olabilir, hiç fark etmez. Aklınıza gelirse yazarsanız çok sevinirim. Bir de artık Kick'te de yayın yapmaya başlayacağım. Hem Kick hem Twitch'te aynı anda yayın yapacağım. Kick'te yayın yapmamızın olayı da aslında e, insanların orada partnerlik daha değerli Twitch'e göre. Partner oluyorsan orada sana çok ciddi miktarda paralar ödüyorlar diye biliyorum ama bu herkes için geçerli olmayabilir ki benim zaten şu an bir partner alabilmem çok söz konusu değil. Twitch'te bile alamadım. Ee, yeterli sayıda izleyicim yok çünkü. Bu da birazcık benim içerik üretmememle alakalı. Bu yüzden tekrardan bu YouTube'a, işte Instagram'a veya TikTok'a dönmek istiyorum. Yalan yok. Böyle bir açıklama videosu çekeyim dedim. Challenger olurken tepkimi yine çektim bu arada. Size şimdi o videoyu göstereceğim. Öyle yayındaydım zaten. Ee, yayıncı tayfayla, yayına gelen tayfayla izledik chat Challenger olmamızı. Hadi o videoyu veriyorum şimdi. Bay bay. Chat hazır mıyız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika. Chat. Önce bir hazır mıyız? Onu bir söylemeniz lazım. Herkes burada mı yani? Bunu görmek isteyen herkes burada mı? Ha, herkes burada gibi ya. Tamam, başlatıyorum. Hazırız. Okey. Ananı sikeyim, heyecanlandım. Okey. Ama bende lobi sesi yok. Anti anti neyse. Yapacak bir şey yok. Çoktan girdik artık arkadaşlar. Boom. <laughs> Nah. <clears throat> Ya ben açıkçası bunun sesini zaten biliyorum ama it's ok. Oğlum ne kadar ne kadar güzel duruyor lan. Has siktir. Has siktir. Çok güzel duruyor. Şimdi benim çal base'im var. Holy shit, bir dakika. Görmemiz lazım bunu. Şöyle bir önce bir profil çek. doksan sekiz galibiyet. Kafi bak. üç haneli olmadan challenger olmuşuz. Kafi. Peak update. <laughs> Bak çal base o kadar güzel duruyor ki bu arada. Hani base attığınızda gerçekten farklı bir şey hissediyorsunuz. Şakasız. Bak şimdi göreceksin. Hani base attığında direkt ekranın seni odağını çekiyor. Okey.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Oğlum not the fuck amına koyayım. Ne oldu kanka? <laughs> Boşuna mı challenger olduk kanka? <laughs> Aynen kanka oğlum.
<laughs>